Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom olacak. Coin videosu. Arkadaşlarımın tavsiyesi üzerine başladım. Arkadaşlarımla paylaştığım fikirlerimi sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar bu pek hangi coin'i analizini yapacağımı bilemediğim için arkadaşlar arasında bir kura attık işte. Çoğu kişiden Shiba çıktığı için bu videomda Shiba coin'i analiz edeceğim. Şöyle BTC'ye gelmek gerekiyor. Biliyorsunuz zaten bütün coin'ler BTC'ye bakıyor. Bitcoin yönünü nereye çeviriyorsa bizim diğer coin'ler de onun peşine takılıp gidiyor. Şöyle Bitcoin 4 saatlikte bakarsak Bitcoin 4 saatlikte 38.400 bandından destek alarak yönünü yukarıya çevirmiş gibi gözüküyor. Ben ondan daha çok böyle şöyle bir hareket bekliyorum. Şöyle bir hareket bekliyorum. Bekleyin göstereyim. Şöyle 44 binlere, 44-45 binlere doğru bir hareket bekliyorum ve bu hareketin de biraz belki hızlı olacağını düşünüyorum. Tabii bu Ukrayna-Rusya krizinden dolayı eğer bir manipüle olmazsa, kötü bir haber gelmezse kriptolarla ilgili, yani yukarıya yönlü gidecek gibi gözüküyor burada. Bu arada hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi düşüncelerimi söylüyorum burada. Çok şükür ki şu ana kadar da hiçbir arkadaşımı yanıltmadım. Her neyse arkadaşlar, şöyle 44.000, 45, 44.400, 45 bine doğru yol alacağını düşünüyorum Bitcoin'in burada. Yani Shiba'ya da gelirsek efendim, Shiba da Bitcoin yüzünden 2351'lere gelmiş. Oradan destek alarak 2500'lerde gidiyor. Bitcoin'in yükselmesiyle onun da Bitcoin gibi öyle bir hareket yapacağını düşünüyorum. Şuradan şöyle eğer kötü bir şey olmazsa dediğim gibi Bitcoin de bir dakika.
Bitcoin'de de 45 binler kırılırsa zaten direkt gideceği yer 51 bin bandıdır. Tabii bir manipüle dediğim gibi olmazsa, Ukrayna krizi, dünyada bir manipüle olmazsa, biliyorsunuz işte Rusya daha çok işte kriptolardan, ambargodan dolayı kripto üzerine yönelmiş. Oradan para kaçakçılığı yapıldığını düşünüyorlar. Binance bunun üzerinde açıklama da yaptı biliyorsunuz işte oligarkların hesaplarını donduracağını, işte küçük yatırımcıların hesaplarını dondurmayacağını söyledi. Dediğim gibi buradan 2700'lere yol alacağını düşünüyorum. Eğer orayı da kırarsa 3000'lere doğru gideceğini düşünüyorum. 3000'lerde de şey olmazsa, yani red yerse giremez de bence de. Şöyle bir formasyon hazırlamamız gerekiyor. Şöyle. Yani bu aynen. Şurada şöyle bir formasyon da var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir üçgen formasyonu da var. Gördüğünüz gibi hep şey iğne atmış. Bakın şurada iğne atmış. Oradan geri kaçmış. Eğer şurada bir mum kapatması olsaydı 4 saatlikte 3000'lerde tutunabilirdi. Daha çok pusu gibi bir şey olmuş burada. Bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. Ben sadece burada düşündüklerimi söyledim. Dediğim gibi bu hiçbir şekilde bir yatırım tavsiyesi değildir. Eğer başka coinleri de analiz etmemi istiyorsanız